İlk bakışta bir kuş gibi görünebilir ama aslında bu bir drone. Üstelik amca ve yeğeni tarafından üretildi. Ağrılı Habib ve Kemalettin Demirbaş doğadan ilham aldı ve kanat çırparak uçan bir insansız hava aracı geliştirdi. Kuşların uçuş mantığını taklit ederek ilerleyen drone kamufle olabiliyor. Kamerası sayesinde gözlem ve keşif yapabiliyor.
Projemiz diğer insansız hava araçlarına göre doğanın uçma mekanizmasını taklit ederek kamufle olma özelliğiyle diğer rotorlu insansız hava araçlarına göre avantajları büyüktür. Gözlemde, keşifte hiç fark edilmeyecek şekilde görevini en iyi şekilde başaracak bir sistemdir.
Karbon fiber kanatları drone'a hafiflik sağlıyor. Otonom özelliği de bulunan drone'un mekanik ve kanat tarafı amca Kemalettin, elektronik ve uçuş tarafı yeğeni Habib tarafından geliştirildi. Drone'un farklı bir işlevi de var. Drone, kuşları tarım alanları, hava alanları ve enerji tesislerinden uzaklaştırabiliyor.
E, havalimanları çevresinde, tarım arazilerinde ve arı kovanları çevresinde bulunan istilacı kuş türlerini o bölgeden uzaklaştırmaktı asıl hedefimiz. Bu neticede e, projemiz canlı şahin kullanımının önüne geçmiş oldu. Canlı şahin kullanımı doğada yaklaşık bir yılda üç milyon kuşun ölümüne sebep olurken geliştirdiğimiz hava aracı bu ölümlerin de önüne geçerek daha güvenli bir yöntem doğuruyor.